Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz kızım?
Hı, babanın yanına gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Ada'nın babasının yanına gidiyoruz. Babaya sürpriz yapacağız değil mi kızım? Ada böyle labubusunu da aldı. Hadi bakalım kızım. Oraya ışınlanalım mı Ada? Babanın iş yerine ışınlanalım mı?
Evet.
Tamam, hadi o zaman seni oraya ışınlayacağım. Hazır mısın kızım? Okus pokus. Geldik işte kızım. Babanın çalıştığı yere ışınladım Ada'yı arkadaşlar. Şimdi babasına sürpriz yapacağız. Hadi yürü bakalım Ada. Yavaş, sakın kayma, tamam mı kızım? Ada çok heyecanlı arkadaşlar. Babasının çalıştığı yere geldiği için şimdi babasına sürpriz yapacağız. Hadi geç bakalım, bekle beni Ada. Evet.
Kızım hoş geldin.
Sürpriz. Biz geldik. Neden bu kadar hızlı koştun kızım?
Nasılsın? Hoş geldin kızım. Neredeydin?
Ada babasını çok özlemiş arkadaşlar.
Teyze, teyzen mi geldin?
Sürpriz yaptık ona.
Hoş geldin kızım.
Sana sürpriz yaptık. Söyle kızım babaya. Sana sürpriz yaptık, söyle.
Size sürpriz yaptık.
Hoş geldiniz kızım. Hoş geldin, hoş geldin. Pizza yiyecek misin pizza? Pizza yemeye mi geldin?
Pizza yiyecek misin kızım? Tamam. Şimdi pizza da yaparız sana. Hadi gel bakalım.
Bak ne ekle.
Ne yiyeceksin? Ketçap mı istiyorsun?
Ketçap mayonez.
Tamam kızım.
Oh, hoş geldin. Tamam.
Hadi gel bakalım bu tarafa.
<laughs> Ne?
Hadi gel kızım, ne yapıyorsun? Direkt geçer geçmez arkadaşlar Ada içeri zıpladı ve baksanıza mayonez alıyor. Ne yapıyorsun Ada?
Mayonez mi yiyeceksin? Tam pizza ile beraber yersin. Hadi.
Hadi in bakalım babanın kucağından. Hadi gel bakalım buraya. Gel bakalım. İşte arkadaşlar Ada'nın babasına sürpriz yaptık. Babaya sürpriz yaptık kızım, gördün mü? Ne yapıyorsun Ada? Burada arkadaşlar Domino's yapıştırmaları var. Ada onlarla oynuyor. Baksana kızım, burada pizzalar var bir sürü. Buradan pizza seçebilirsin.
Eee, domuz tatlı.
Bundan mı istiyorsun?
Bak zeytinli bu.
Zeyt
Evet, zeytinli de var kızım. Bir sürü pizza var.
Zeytinli mi istiyorsun kızım?
Ben böyle.
Bundan mı, zeytinli mi?
Hangisinden istiyorsun Ada? Bundan mı istiyorsun?
Tamam.
Evet arkadaşlar, Ada burada böyle yapıştırmalarla oynuyor. Pizzamız oluyor kızım. Ada pizza söyledi arkadaşlar. Şimdi Ada'nın pizzası olacak ve pizza yiyeceğiz. Ne oldu kızım? Oyna bakalım. Babaya nasıl sürpriz yaptık kızım? Güzel miydi? Evet arkadaşlar, pizzamız geldi. Ada kızım, pizzamız geldi. Burada da çıtır tavuk ve patatesin geldi kızım. Hadi bakalım, ama pizzamız çok sıcak kızım. Biraz patatesi pizzamız soğuyana kadar. Hadi ye bakalım.
Bundan da yiyeyim.
Bu tavuk.
Soğuk mu olmuş kızım? Ondan yiyebilirsin Ada. Hadi ye bakalım. İşte böyle arkadaşlar pizzamız da geldi.
Baba tavuk.
Çok mu? Mayonez getirsin sana kızım.
Mayonezle ketçap da istemiştin kızım. Baksana baba mayonezle ketçap da getirdi. Oraya boşalt babası, yavaş kızım.
Ketçap da getirecek. Baba ketçap.
Ne istiyorsun Ada? Ketçap mı istiyorsun? Ketçap da getirmiş baba kızım.
Acı ha.
Bakalım pizzamıza. Aa, baksana kızım, pizzamız çok sıcak.
Bak, bak bundan yeme. Bak acı.
Acı mı? Ben yemeyeyim mi kızım? Çocuklar acı yemez. Ada anneyle baba yiyebilir. İşte sen yiyorsun. Tadına bakayım mı ben de? Bir tane tadına bakayım. Evet arkadaşlar, Adanın babasına sürpriz yaptık ve iş yerine geldik. Ada çok mutlu oldu.
Bak bu bu bu.
Evet, lavabo burada Adanın kucağında takmış. Pizza yaptırdı babası Ada'ya. Hadi ye bakalım kızım.
Ada.
Evet arkadaşlar, Adanın içeceği de geldi. Ada baksana, baba bize dev boy bir tane pizza yaptırmış. Baksanıza arkadaşlar. Adanın babası bize kocaman bir tane pizza yaptırmış.
Sen pizza yedin.
Efendim kızım?
Sen buradan pizza yedin.
Evet, buradan bir parça pizza yedim ben kızım. Şimdi beraber bu pizzayı yiyeceğiz Ada. Yoksa bütün bu pizza senin mi? Hadi ye bakalım kızım. İçeceğin de burada kızım.
Seninle baba.
İstediğin zaman da içebilirsin.
Sen de ekleyelim.
Evet arkadaşlar, Ada Frutti içiyor. İşte böyle bardağı boşalttık. Üzerine döktün kızım. Ne yaptın öyle? Pizzasını da yedi. Şimdi babamıza bay bay deyip evimize gideceğiz değil mi kızım? Hadi iç bakalım içeceğini, ondan sonra eve gidelim. Böyle arkadaşlar, Adanın babasına sürpriz yaptık değil mi kızım? Babaya sürpriz yaptık. Ve babanın yanına geldik. Şimdi baba gelsin, babaya bay bay yaparız, tamam mı kızım? Geldi işte. Geliyor baba kızım. Arka tarafta görünüyordu şimdi.
Ben gördüm.
Pizzayı beğendin mi kızım? Afiyet olsun Ada. İçeceğini bitirdin mi kızım? Oo, ne kadar hızlı bitirdin. Üzerine de döktüm baksana. Bütün üstün içecek oldu.
Neresi burası?
Evet kızım, orası. Bütün üstün içecek oldu arkadaşlar.
Burası anne.
Adanın bütün üstü içecek oldu.
Burası.
Burası kızım, burası. Şimdi baba gelecek ve babaya bay bay yapıp gideceğiz kızım. Ne yapıyorsun? Gel bakalım bu tarafa gel.
Gel bakalım buraya Ada. Gel.
Bundan alacağım.
Ondan mı alacaksın? Al bakalım bir tane, bizimle eve götürürüz. Hadi gel bakalım, öp bakalım babayı. Eve gidelim artık kızım. Bu kadar yeterli. Evet babası, biz artık gideceğiz. Hadi vedalaş bakalım babayla kızım.
Baba.
Hadi bay bay babası. Hadi arkadaşlara da bay bay yapalım kızım.
Hadi.
Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bye.
Bakın adaya neler hazırladım. Şunları adaya vereyim de yesin. Demin benden abur cubur istemişti. Ben de ona vermemiştim. Cezalıydı. Şimdi bunları adaya veririm. Ada da bunları güzel güzel yer. Neredesin kızım? Ada nerede acaba? Benim odamdaydı en son. Yatakta uzanmıştı. Bunları ona vereceğim. Aa, Ada burada değil. Ada neredesin kızım? Bak sana neler hazırladım. Aa Mehtap, sen de mi buradaydın?
Evet. Bu yapamıyorum.
Tamam, o zaman bunları beraber yersiniz. Ama nasıl yapacağız? Üç tane var. O zaman ben bunları saklayayım. Bulanın olsun. Hadi siz çocuk odasına gidin. Ben de şu abur cuburları saklayayım.
Buraya,
Seslendiğim zaman gelirsiniz. Hadi git ablayla kızım.
buraya, buraya sakla.
Her yere saklayacağım. Sen git kızım. Acaba nereye saklasam arkadaşlar bunları? Bir bakalım nereye saklasam. Gizli bir yere saklamam lazım. Bir tanesini şu çiçeğin içine saklayacağım ama arkadaşlar görünüyor. Tamam, böyle sakladım. Pek fazla görünmüyor. Bir tanesini nereye saklasam perdenin arkasına saklayacağım. Şöyle görünüyor biraz. Bu tarafa alayım. Evet, görünmüyor artık. Bunu da nereye saklasam acaba? Hmm. Bunu da ben saklayayım. Size göstermeyeyim. Çocuklar bulduğu zaman görürsünüz. Sakladım arkadaşlar. Hepsini sakladım. Şimdi çocuklara seslenelim. Çocuklar, hepsini sakladım. Gelin bakalım kim bulacak.
Ada.
Hadi gelin bakalım. Arayın bakalım. Bulabilecek misiniz?
Burada değil.
Evet kızım, orada değil.
Orada.
Bak bakalım.
Orada.
Bakalım kim bulacak? Herkes farklı yerlere bakıyor. Mehtap da buraya bakıyor. Ada bulabilecek mi bakalım? Yoksa Mehtap mı bulabilecek? Ada arıyor, Mehtap arıyor. Bakalım kim bulacak?
Değil.
Yavaş kızım. Ver onu bana. Aa, Mehtap buldu birini. Hadi kızım, daha var.
Ya!
Tamam ağlama, hadi bir tane daha var. Hadi kalk kızım, diğerlerini bul. İki tane daha var. Bakalım bulabilecek misin? Beraber arayın kızım. Hadi bakalım kim bulacak diğerini. Güzel bakın ama.
Bunlarda.
Mehtap bir tanesini buldu. Bakalım Ada bulabilecek mi? Arayın bakalım, güzel güzel arayın çocuklar.
Aa, buldum.
Mehtap birini buldu perdenin arkasında. Aa, Ada da diğerini buldu. Evet buldunuz. Aferin size çocuklar. Birini sobanın altına saklamıştım. Diğerini perdenin arkasına saklamıştım. Buldular.
Tamam.
Başkası yok kızım. Hepsi bu kadar.
Hepsi bu kadar.
Evet.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Anlasını değdirmedi.